Allah cezanızı vermesin.
Orada tuş var.
Bizi mi çekiyor?
E panoramik düşen kay. Çıtırtı sesi de koy, tarih olsun. A S M R.
Allah Allah. Kendini çekiyorsun değil mi?
Buraya gel yavrum.
Bizi çekmiyor.
Yavrum buraya gel.
Ha kendini çekiyor ya.
Materyale zoomla, zoomla.
Ben zaten, ben zaten zombi yapıyorum.
<coughs>
Sesi de geliyor.
Şu veledin sesini biraz kaldırsana.
Tam TikTokluk olur ha.
<laughs> Bak Cubali geliyor abi. Cubali'yi de çek.
Ka.
Baran abi. Cubali geliyor. Tramvayı da çek.
Tramvayı da çek, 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 çek.
Çek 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 çek. Lan bu güzel lan.
Dört kalık her şeyi mahvetmiş.
Bunlar da lan. Bunlar da çek.
Zaptayı da çek.
Çek abi.
Sorun olursa çekim izni yok.
Çöpçülerin içine karışıyor yani.
Normalde zapta karışabilir.
Tabii canım. Oğlum cebine şeyine koysana ya. <laughs> Nereye bırakıyorsun lan?
Ya take be. Tabii.
Bana ne yapıyorsun? <laughs> Kafana.
Ya tarık saçmalama lo ka. Ana bir kameramıza saldırdılar. Bebeğim.
Arkadaşlar az önce kamerayı elimden çıkartıp kaçtı.
De. Bundan magazinci olmaz tabi. Kamera ünlüler gibi söyle.
Kameramıza saldırı. <laughs>
Kameramıza saldırdılar.
Evet arkadaşlar, şu şu karşımızdaki gözlüklü gözlüklü kendini İsa sanan adam var ya, bizim kameramızı elimizden aldı.
Ben yaptım bizzat bu parmaklarla, sihirli parmaklar.
<laughs>
Bak değil olur. Anlama bak. Nereden bir basın açıklaması yapalım.
Evet arkadaşlar, ben Baran Ronay. Şu an vapurdayız ve Kadıköy'e doğru yönlenmişiz. Arkamda duran şu arkadaş var ya, şu arkadaş. Şu gözlüklü olan. Saçını görüyor musunuz? İsa Mesih gibi olmuş. Ama Hazreti İsa'nın saçı da güzel, onun saçı da güzel. Bir rüzgar vuruyor, görüyorsunuz.
Otantik bir şey değil mi? Gerçi benim saçıma da rüzgar vuruyor ama o kadar değil. Bozma niye, bozma şeyi yok. Hocam burası. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. TikTok'ta takip etmeyi unutmayalım. Paylaşalım.